Benim bu gönlüm ne yalan yağmura, ne yalancı sonbahara, isyanım ayrılığa. İçim yanar, içim yanar da isyan. <laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Sevmiyor musun sen bu şarkıyı? He? Tamam, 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 tamam. Benim bu gönlüm ne yalan yağmura, ne yalancı sonbahara, isyanım ayrılığa. İçim yanar, içim yanar da isyan. <laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Sevmiyor musun sen bu şarkıyı? He? Tamam, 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 tamam.